Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş. Direkleri dövüyor. Oradan golü var. Aman Allah'ım, gol gol gol. Golü engelledi. Allah'ım bu nasıl savunma? Ceza sahasına ve gol! Büyük kale. Büyük kale ve işte gol! Havadan vurdu. Allah'ım gol! Çekişme had safhada. Direkt geçit vermiyor. Golü üstten arıyor. Ve top ağlarda. Bomba kullanıldı. Ters yön. Güzel bir kafa vuruşu. Ters yön gol getirdi. Çift gol. Bu adeta parçaladı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Ters yön özel gücü geldi. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden gol peşinde. İşte gol. İşte gol. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Her şey henüz bitmedi. Allah ne verdiyse savunuyor. Havadan vuruş. Mükemmel bir gol. Kafasıyla vurdu. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafa vuruşu geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direkten sektirdi. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Bu gole şapka çıkar. Top alev gol. Ateşli topu ağlara roket gibi vurdu ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fileleri havalandırdı. Alttan gol amaçlıyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Kalesinde devleşti. Ağları deldi. Maçın son düdüğü yaklaştı. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Süper bir gol. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Hakem maçı bitirdi.